Merhaba arkadaşlar. Bugün siz, sizinle birlikte bilgisayardan araba oyunları oynayacağız.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı da bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bu bu videoya beş bin like gelirse seviniriz. Ne oynayalım? Buradan oynayalım. Hiç kullanmamıştık.
Bunu aç.
Bakalım nasıl bir şey. Bakalım. Başlıyoruz.
Welcome, it is this.
Bilmiyoruz bunu.
Allah aşkına.
Neyse.
Black boy, I chose your avatar.
Aa.
Bu nedir?
Benim çok güzel, aklımda çok güzel bir bir şey var.
Oyun. Oyun. Şuna bak.
Bir şey var, bir şey var. Nerede?
I am pink.
E abi yukarıya çık. Sanki P U B G'de. P U B G'de ya da.
Ya burada olmalı. Minecraft oyunları oynayalım. Minecraft yani. Başladık. Burada çıktı.
Şunu.
Burada çıktı. Bunu oynayalım. Hmm. Belki birazdan madenci oynarız. Burada gördüğünüz gibi burada madenci var. Başlıyoruz.
Ya buraya bas öyle. Ay bir şeyler çıkmaz.
Şimdi adımız ne olsun?
Şş, hayır hayır hayır.
Adımız Yakuboski.
Gizemli oyuncular.
Evet, gizemli oyuncular.
Hayır hayır.
Ya da Yakup yazla. Gizemli yaz.
Güzel.
Ne?
Ne?
Gizemli.
Start diyoruz. Ve başlıyoruz.
Ve başladık. Şimdi ilk önce A. Neredeydik?
Oradaydık.
Kırmamızı istiyorum. Arkadaşlar bunu bilgisayardan oynuyoruz. Yani
Ve kırıyoruz.
Bu, bunun gibi oyunlar istiyorsanız kanalıma abone olun.
Yakup'un da kanalı var. Açıklama kısmına bırakacağım.
Bağladık anne.
Bağladık.
Arkadaşlar kalkamıyoruz.
Belki tamam bir şey de bana.
Tamam kalktık.
Arkadaşlar
Çok çok
insan böyle bir oyun oynamaz.
hem gizemli hem takla anne.
Arkadaşlar hem burası gizemli hem de adımız gizemli. Çok değişik bir şey.
O yüzden gizemli oyuncu zaten.
Kalkıyoruz. Kalktık. Kalk.
Game Mode birde misin lan sen? He, ben de diyorum niye böyle? Tövbe yarabbim. Ha.
Aleyküm selam. Bugün kalkalım. Kalk. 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 Kalk.
Arkadaşlar benim ben yeni bir tane tablet alacağım. Ön kameralı olacak. Böylece birbirim kendi kendimi ve arkadaşımı görebileceksiniz. Şimdi böyle. Bir kamera alacağım, bir de şey alacağım. Böyle işte. Kanalımıza da beş bin like atmayı unutmayın. Burada çok emek harcadık yani.
Hmm, bakalım. Havaya kalkalım ya. Kalkalım, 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 kalkalım. Ah.
Arkadaşlar siz de böyle oyun oynamak istiyorsanız bilgisayardan bilgisayardan şuradaki şey yazacaksınız. Minecraft Classic Hampton yazacaksınız.
Bilgisayardan yazarsanız ya da araba oyunları
Zaten bu oyun çıkıyor. Bu oyuna tıkladınız mı oynuyorsunuz. Eğer bil
yüz bir oyun nokta com'a girmenizi tavsiye ederim. Oradan bulabilirsiniz bunları.
benim Instagram hesabıma da girebilirsiniz.
Instagram hesabımızdan bulabilirsiniz bu oyunları. Videomuza izleyebilirsiniz.
Instagram hesabımın adı Cebrail. Cebrail Mengüç.
Takip edin lütfen.
Takip edin. Gerçekten benim Instagram hesabım var.
Kalkamıyorum. Çok zorlaştı. Çok zorlaştım. Tamam. Çok zorlaştı biraz kalkması arkadaşlar.
Ekran şöyle biraz görünebilir arkadaşlar, yani özür dilerim.
Evet.
Biraz ses de gelebilir. Böyle bücürler var.
Evet, küçük kardeşlerimiz var. O yüzden özür dileriz.
Evet. Ah, küçük kardeşlerimiz bizi vuruyor.
Tamam.
Kafamıza.
Bence konuşmayalım.
Tamam.
Geldik. Burada şimdi bir ev yapalım.
Ana oyun oynuyorlar.
Ev yapalım.
Tamam tamam yeter.
Bakalım nasıl yapabileceğiz.
Yeter. Arkadaşlar video durduruyoruz. Ya da durdurmayacağız. Keserim ben seni. Ev yapsana bir tane Yakup.
Tamam yapacağım da.
Keserim lan size. Vallahi ben gerçekten keserim. Bıçak getiririm, Adana kebap yaparım.
Ben de e, şey getiririm. E, neydi, kurban bıçağı getiririm.
<laughs>
Kurban bıçağı.
Arkadaşlar yani bücürler var karşımızda yani. O yüzden. Hiç karşılama yani. Onları hiç dinlemeyin. Sadece oyuna odaklanın. Sonra onları bir güzel döveceğiz. Bir güzel Adana kebap yapacağız.
Adana kebap yapacağız ve yiyeceğiz. Yüksek.
La ne yapıyorsun la? Bu nasıl ev? <laughs> Sil onları. Dur biraz ben oynayayım la, bir çık.
Yok silme silme.
Gel. Gel. Yakup gel, yer değiştir.
Tamam yer değiştirelim. Durun bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben geçtim.
Gösterelim hemen. Başladık.
Nereden girdi?
Sana öğreteyim. Böyle bak.
He.
Bastığında oluyor.
O sonra e,
Nasıl?
Yanımızda fare olmadığı için arkadaşlar zor oynanıyor biraz.
Bu zıplanıyor.
Birazcık zor oynuyoruz. Yanımızda fare olmadığı için.
Lan nasıl yön değiştireceğim?
Bir de böyle böyle çevirsene ya.
He.
Birazcık öyle.
Arkadaşlar yani bilmiyorum.
Evet. Cebrail bilgisayardan oynama, oynamayı bilmediği için ilk kez oynuyorum.
Oynamayı hiç bilmiyorum. İlk kez oynuyorum hakikaten.
Burada yakınlaştıralım bir de. Bakın bilgisayarımız hiç gözükmüyor ama göstermeye çalışıyoruz.
Biraz ilerleyelim. Nasıl ilerleyeceğiz lan? Bak.
İlerleme buradan yapalım sonra.
Ha, ilerleme buradan yapayım.
Havuza düşecektik. Havuza düştük bence.
Hı hı.
Evet. Havuza düştük.
Kalk. Kalk. Şöyle ilerleyelim.
Cebrail sen tut, ben bunu ayarlayayım. Dur Vildan. Vildan. Vildan durabilir misin?
Hı. Arkadaşlar yani özür dilerim, yani bilgisayar kullanmayı hiç bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Bilseydim zaten kullanmayı bilirim. Evet arkadaşlar.
Ben de bundan sonra bunu oynuyorum.
O internet.
Eh, her şeyi oynayabiliyor.
Ya biz nereden nereden yapıyorduk?
Bildirim geldi arkadaşlar. Bekleyin. Bir tane arkadaşımız diyor ki abi Minecraft bu Minecraft değildir. E ne yapayım arkadaşım? Minecraft değil tabii ki de. Minecraft klasik. Klasikini oynuyoruz.
Ne? Tamam.
Yakup annem diyor ki az. Hadi çekil.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.